Ne yapıyoruz bu ya da? Ha, ikisi de sehpanın üzerinde. Bak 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 bak. Ben de orada. <laughs> Ben, ben de hem bak televizyonda gözüküyorum. Ha. Ha. Makbule, keyfe bak. Keyfe bak azıcık keyfe. Pazar keyfisi yapıyor. Benim kızım minderine e, oturmuş. Ha. Oradan da lafını da söyledi Fırıldak. Evet. Yaptı böyle. Fırıldak. Annem. Yüz yogası mı yapıyoruz? Ha? Oy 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 yoga yapa yapa güzelleştiler benim çocuklarım. Evet, evet. Evet, o da orada oturmak için çabalıyor. Heh. Heh. Hadi bakalım. Evet. Çöm anneciğim oraya. Oh, sehpamın üzerinde. Bakın azıcık benim e, çocuklarıma bakın. Makbule de şeyde bir kareyi aldım bak. Bilgisayarın üzerinde. Ekranında yani. Heh, bir kareyi aldım ben. Bir şekilde size bir kareyi almak için çaba gösteriyorum. Bakın. Evet. Ama bunlar benim sehpa. Keyif için benim sehpamı kullanıyorlar. Bakar mısınız? Heh, çok keyifliyiz sehpamın üzerinde. Evet. Çok keyifliyiz. Aferin benim çocuklarıma. Makbule'yi biraz daha alayım ekrana. Heh, bakın. Evet, iki tane Makbule oldu şimdi. Evet, Makbule Makbule'ye bakıyor. <laughs> Evet. Fırıldak. Tontişko. He? Siz pazar keyfisi mi yapıyorsunuz? He? Aferin. He? Ay, Makbule kilo mu aldı? Ne yaptı? Çok şey yapıyor. Ya e, tartmayı unutuyorum. E, ayda bir tartmam lazım. İki aydır tartmadım diyebilirim ya. Hı? Makbulemiz sanki böyle biraz tombik oldu gibi. Siz ne dersiniz? O yüzünü niye e, şey yapmadın, yıkamadın anneciğim? Ha? Kızlar öyle mi oluyor? Kızlar daha titiz olması lazım. Ha? Evet. Kızlar biraz titiz olması gerekmiyor mu? Ha? Benim kızım zamane kızı. Öyle öyle yapamaz. Ha, annesi silsin. Değil mi kızım? Değil mi? Oy.
Annesi silsin. İşin ne anne? İşin ne? Sil işte. Böyle popoyu böyle devirdi. Oğlum. <laughs> Bir bak bakayım. Evet, aferin sana. Evet, bu kare çok güzel işte. Aferin benim oğluma. Makbuş. Makbuş. Allah'ım ya Rabbim ya Rabbim, bana dokunma anne diyor. Ben diyor yerim diyor çok rahat diyor. Ha? Azıcık diyor burada diyor uyuyayım diyor. Uyuyayım diyor, burada uyuyayım biraz diyor. Yani o kadar böyle orada uyumak istiyor ki. Yani fırıldağa lafı soktu, hiç ses çıkarmadı. Yani hiç ses çıkarmadı derken kalkmadı yerinden. Kıpırdamadı bile. Beni dedi rahat bırak, hiç bana dalma dedi. Seninle dedi uğraşamam dedi. Anne çok konuşuyorsun kız. Kız bu kadar kızlar konuşuyor mu? Bu kadar kızlar konuşuyor mu? Heh. Evet. Evet, aferin benim kızıma. Konuşuyor tabii. Asıl kızlar konuşacak değil mi anneciğim? Evet, susmayacak. Kızlar hiç susmayacak. Konuşacak, dertlerini anlatacak. Tabii. Sıkmayın kızımı. Evet. Bak açtı gözünü şimdi, fırıldak uzaklaştı. Orada su içiyor değil mi? Ya hayır, içmiyormuş. Ha. Uzaklaştı. Çocuğun gözünü açtı fırıldak gittikten sonra. Evet, kasvetli kasvetli oturuyordu, uyuyordu burada. Gözünü açmak istemiyordu. Evet. O çapağı e, e, silelim olur mu? Hı hı. Sana yoksa çapaklı makbule diyorlar. Kim diyor? <laughs> Kim diyor? Anne diyor. Ha? Ay çok tontin oldu. Çok merak ediyorum kilonu. Bir an önce tartalım sizi ya. Hiç unutmam inşallah. Evet, günün işleriyle beraber unutuyorum. Sabah aklıma geliyor, tartacağım, tartacağım, akşam oluyor. Akşam olunca unutuyorum. Yemek de oydu buydu. Ondan sonra benim çocuklarım tartı, tartılacak oluyor. Evet. Evet. Ha. Oy, minderi de çok yakıştı akça pakça. Filarıyla da uydu. Evet. Evet. Siz ne yapıyorsunuz beyefendi? Ha? Size salacağım. Ama biraz bir toparlayayım e, şeyi, Minnoş Sokağı, tamam mı anneciğim? İki günden beri girmedik oraya.
Şey, adı ne onun? Temizlenecek. Ondan sonra salacağım ben minnoşumu. Ha, aslan parçamı salacağım oraya. Ondan sonra akşama kadar orada e, dursun. on yedi derece bugün. Evet. Evet. İstediği kadar durabilir. Böyle buradan baktığım kadarıyla rüzgar da yok. Değil mi anneciğim? Evet. Evet. Ben beklerim anne dedi. Ben sabırla beklerim dedi. Ben çok sabırlı bir e, Karadenizliyim dedi. Evet. Evet. Çok ilginç yani. Karadenizliler pek sabırlı olmaz ama. Yani demek ki senin genlerin öyle çalıştı. <laughs> Tipe bak. Evet. Çok tipsin. Çok tipi tipsin ha. Söyleyeyim sana. Suya da bak. Suya da bak. Hah, biz sallandık. Evet. Evet, yerleştik. Bekliyoruz. Sabırla bekliyoruz. O, o zamana kadar anne sen silene kadar ben biraz uyku e, uyku çekeyim dedi. Bir şekerleme yapayım dedi. Olur anneciğim olur. Evet. Hadi bakalım. Çok tatlıyız. Minnoş sokak temizlendi. Kendi açmaya çalışıyor bak. Ben açayım anneciğim, ben açayım. Evet. Ay sürpriz. Sürpriz. Bak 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 bak. Ay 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 ay. Ben tıymalayayım ki burayı dedi. Ben tıymalayayım buraları dedi. Evet evet. Bir de bana bak. <laughs> Ay canım benim ya. Ay Karadeniz kedisi yeşilliklerde. Boy gösterecekti. Olmadı. Annesi onu aldı aldı. Heh. Annem sen bu zamana kadar durur muydun ki? Ha? Ha, bilmiyorum yani. Heh. Ay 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 ay. Heh. Heh. Ay ay iyi ki karşılaştık anneciğim. İyi ki karşılaştık bence. Sence? Fırıldak sence? Sence değil mi? Ay evet. Çok tatlıyız. Evet. Heh, koklayalım biraz havayı. Havayı koklayalım. Evet. Yağmur yağıyordu hatta kollarda böyle yağmur şeyleri var. Damlaları bile var hala. Öyle. Görünmedi galiba. Ama bugün yağmurlu değilmiş. Ha, korkma annem korkma. Bugün yağmurlu değilmiş. Ondan sonra on yedi derece salayım dedim. Evet. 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 <laughs> Şuradan çekeyim bakayım. Heh, burada net oldu. Evet. Heh, kokla annem, kokla. Ha, kokuyor muyuz? Oy yavrum benim. Özledi. Özledi. Çok yağdı. Şey yapamadım, salamadım. Özledi çocuğum. Heh. Aferin çocuğum. Heh. Pazar günü çocuğum şeyi, e, Minnoş Sokak'a kavuştu. Evet. Hı hı. Evet. Oy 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 oy, seni yerim ben, yerim o suratı yerim ben seni. Onlar mutlu olunca ben de çok mutlu oluyorum. Hafif rüzgar var ama öyle dokunacak bir rüzgar yok. Güzel. Çok güzel. Havayı da göstereyim bakın size. Oh, masmavi. Evet, yağmış yağmış da sanki, e, Didim'i yıkanmış gibi canlı bir görüntü var. Ee, şey, e, tabii ki pazar olmasından dolayı böyle bir ı-, ıssız yani. İnsanlar, a-, araçlar var ama insanlar sokakta şu anda bakın yok. Araçlar kırmızı ışık, yeşil ışık yandı, gidiyorlar. Evet. Heh. Mutlu musun çocuğum? Hopidik yap. Aferin. Oo. Oo, seke seke geldi benim çocuğum. Evet, taş bir taş gibi sektirdi. Evet. Denize atılan taş gibi sektirdi çocuğum. Aferin sana. Aferin sana. Heh. Heh, neyi merak etti acaba? Heh. Kedi mi? Aa, kedi görmüş. Evet, kedi görmüş. Ha. Sen kediye baka dur. Tamam mı anneciğim? Biz de kahvaltımızı yapalım mı? Ha, siz yemeğinizi yediniz. Azıcık da biz yiyelim değil mi anneciğim? Ha? Anne yoksa nasıl çalışacak? Ha? Size nasıl yetişecek? Ha? Enerji almalı. Evet. Evet. Ben biraz enerji alayım geleyim, olur mu annem? Hadi bakalım. Hadi sen de keyfini çıkar buranın.